Var. Şöyle dört buçuk ile beş kilo arası kilo hesaplı.
Hangi yemle besliyorsun?
Onları ilk önceden ayırıyoruz. Farklı e, mesela bazıları yavrularına bakmıyorlar.
Peki o yavruları nasıl besliyorsun? Nasıl besleme programı?
Bunlar Yeni Zelanda'nın cinsleri, etlik tavşan.
Bunların bu çiftlikteki hepsi Yeni Zelanda mı?
Evet, komple Yeni Zelanda.
Bir tane tüylü gördük aşağıda.
O farklı, onu farklı getirdim ben. Yaklaşık bir altı ay önce başladım bu işe. Ee, bir buçuk dönüm kapalı alan yaptık. Burada yaklaşık üç bin anaca yetecek şekilde bir kapasitemiz var. yüz anaçla yaklaşık bir üç yüz dört yüz tane yavrumuz var. Bunlar da aynı şekilde şu anda satmayı düşünmüyorum. Onları kendim ay-, anaç olarak ayıracağım. Bu şekilde hani şu anda yurt içi satmayı düşünüyoruz. Eğer destek alabilirsek, daha ilerletebilirsek, şu anda yapım aşamasında olduğumuz için ileride, e, destek olursa tabii kesimhanemizi kurduktan sonra yurt dışına ya da başka yerlere satmayı düşünüyoruz. Şu anda öyle planlarımız var. Tabii bölgede ilk bir yer, Doğu, Doğu bölgesinde ilk bir yer. E, ya internetten araştırdım, baktım işte çabuk kilo alan, en düşük maliyetli işte yem konusu olduğunda bir, diğer hayvanlara göre biraz daha düşük yem tüketimiyle fazla verim veriyor. Bir de üreme kısmı ayda, yılda işte ortalama eğer güzel bir verim almak istiyorsanız beş yılda beş defa doğum alabiliyorsunuz. Bu doğumlardan da en az, e, olmak üzere ortalama başına düştüğünde beş tane yavru elde ediyoruz. Bu işi şöyle bir şey, ben büyütmeyi istiyorum zaten, e, bulunduğumuz bölgede buna uygun. Başladım, kendi işimi kurmak istedim. Biraz da düşük olan bir şey, yani kimsenin fazla yapmadığı bir şey, biraz daha tehlikesi var. Ama bu şekilde kimsenin yapmadığı bir işi yapmak istedim. En azından şu an biraz daha ilerletmem için bir yem desteği verilseydi. Çünkü tarımda tavşanlara devlette herhangi bir destek verilmiyor.
Mesela oradakiler damızlıktı, daha büyüklerdi.
Evet, bunlar iki aylık, bir buçuk aylık falan. Üç.
Ne kadar şöyle.
Ee, Basri Bey ilçe müdürlüğümüze geldi. Böyle bir girişiminden bahsetti bize. Yani bölgemizde ilk olduğu için biz de açıkçası merak ettik, ziyaret etmek istedik. Gelip yerinde gördük. Ee, hayvanların sağlık taramasını yaptık. Sağlıkları gayet yerinde. Zaten Basri Bey de bu konuda e, bilgili bir arkadaşımız. Ee, Basri Bey mevzuat noktasında hatırlatmalarda bulunduk. Gerekli izinler vesaire onlar yakın zamanda tamamlanacak. Tamamlandığında çok güzel bir tesis olacağını düşünüyoruz. Bölgemizde de ilk olduğu için çok değerli bence.
Buradaki en büyük tavşanlardan bir tanesi yaklaşık dört buçuk ile beş kilo arası geliyor. Ha, şu anda beslediğimiz tavşanlar Yeni Zelanda cinsi olmak üzere etlik bir cinstir. Ee, şöyle yetişkin hale geldiklerinde yaklaşık dört buçuk ile beş kilo arasında bir et verimi oluyorlar. Şöyle şu şekilde yemlikleri yemle dolduruyorum. Ee, şu içerideki beyaz boru da aynı şekilde size göstereyim. Suları otomatikmen şöyle şuradan ağızlarını vurduklarında otomatikmen sularını içiyorlar. dört aylık olana kadar aynı kafeste bakabiliyoruz. Dişiler erkekler fark etmez ama üç aylık olduktan sonra artık yavaş yavaş erkekleri ayırmamız lazım.